İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümünde önemli açıklamalarda bulundu. Birinci derecede deprem bölgesinde olan Isparta'da önceliklerinin deprem master planı olacağına dikkat çeken İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Tural, bina güçlendirme çalışmaları etkin şekilde yürütülecek. Risk en aza indirilip insanımızın güvenle evinde oturması sağlanacak dedi.
Bugün 6 Şubat. 11 ili vuran, resmi rakamlara göre 50 bin, eski bakana göre 130 binin üzerinde canımızı toprağa verdiğimiz, yüz binlerce vatandaşımızın yaralandığı, çok sayıda binanın yıkılıp hasar gördüğü büyük felaketin yıl dönümü. Ülkemizin deprem gerçeğini bildiğimiz halde ne kadar büyük risk ve tehlike altında olduğumuzu gördük. Yaşadığımız tecrübelere rağmen halen daha hataların yapıldığını, önlem alınmadığını görüyoruz. Deprem bir doğa olayıdır. Oluşumuna engel olmak imkansızdır. Afetin önüne geçmekse ancak yıkıma dirençli yapılaşma kültürüyle mümkündür. Isparta'mız birinci derecede deprem kuşağıdır. Uzmanlar Isparta'nın çevresindeki fay hatlarının tehlike oluşturabileceğini, özellikle Burdur fayında meydana gelecek büyük ölçekli bir depremin hasara neden olabileceğini belirtmektedirler. Mimarlar Odamızın tespitine göre ilimizdeki binalarda yaşayan insanlarımız büyük risk altındadır. Yapılması gereken zemin etütleri çalışmalarını ortaya koymak, mevcut yapı stokumuzun deprem performans testlerini belirtmek ve bunları deprem master planı dahilinde analiz etmektir. Ancak yerel yönetimler tarafından ne yazık ki bu konuda yapılmış somut bir çalışma bulunmamaktadır. Uzmanlar Isparta'nın zayıf zeminine dikkat çekmektedir. Bu nedenle yapılması gereken yerel yönetimlerce jeoloji mühendisleri, Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası gibi tüm paydaşların işbirliğiyle zemin etüt çalışmaları yapılmalıdır.
Göreve gelmesi halinde yapacakları ilk icraatın Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü kurmak olduğunu söyleyen Ahmet Tural, "Bizler göreve geldiğimizde yeni imar alanları açmayacağız. Dönüşüme özendirerek ada bazlı kentsel dönüşümü başlatacağız ve şehrimizi yeniden dizayn edeceğiz" diye konuştu.
6 Şubat'tan alınacak ders, kayıplarımızı, yıkımları kader olmaktan çıkarıp topluma güvenli bir yaşam kültürünü aşılamaktır. İyi belediyecilikte amacına uygun kentsel dönüşüm, deprem mevzuatlarını dikkate almak ve denetim mekanizmasını çalıştırmak vardır.
Bizler göreve geldiğimizde yeni imar alanları açmayacağız. Dönüşümü özendirerek ada bazlı kentsel dönüşüme önem vereceğiz. Ve şehrimizi yeniden dizayn edeceğiz. İlk yapacağımız işlerden biri de Belediye Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüzü kurmak olacaktır. Hazırlayacağımız deprem master planı ile yapı envanterini çıkaracak ve bu verileri bizlere yol gösterecektir. Bina güçlendirme çalışmaları da etkin şekilde yürütülecektir. Risk en aza indirilip insanlarımızı güvenle evinde oturması sağlanacaktır. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatı kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarını kaybeden, yerleri, yurtları yıkılan vatandaşlarımızın telafisi ve tarifi imkansız acılarını bir kez daha paylaşıyorum. Afetsiz geçen, huzur içinde bir hayat, güven dolu, sağlıklı yarınlar diliyorum.